Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Selam söyle, eyvallah.
Uf, dışarısı çok serinmiş. Al çayını içti, biraz için ısınsın.
Sağ olasın. Şimdi doktor arkadaşımla konuştum. E K G'si temiz, bir sıkıntı yok diyor.
Of, çok şükür ya.
Düğün gecesi gelinlikle hasta bakımı hizmeti ha.
Kısmet diyelim.
Artık kısmet mi, işaret mi ona zaman karar verecek bence.
Zaman neyi karar verecek?
Mesela bu ailedeki laneti zaman gösterecek. Farkında mısın? Başlarına sürekli kötü olaylar geliyor ve işin kötüsü seni de sürüklüyorlar peşlerine. Tuhaf gelmiyor mu? Yani bütün bu yaşanan olumsuzluklara şaşırmıyor musun artık?
Ben sevdiğim adamın yanındayım. O yüzden şaşıracak bir şey yok bence.
Şaşırmaman daha kötü. Stockholm sendromu. Ya da mazoşizm belirtisi ki o daha kötü bir olasılık.
Ya, psikolojik analizlerini kendine sakla lütfen.
Adaçayı böyle demlenirse gerçek bir boğaz antiseptiği.
Tabii tabii. Neyse size afiyet olsun. Her şey için de teşekkür ederiz. Mirza Bey, yolunuz uzun. Biz sizi tutmayalım.
Ferit, babanın sağlığı.
Merak etme sen. Ben şimdi bir kardiyologla görüşürüm. Gereken neyse yapılır. İçin rahat olsun. Mirza Bey buraya kadar geldi, yoruldu. Gerekeni yaptı. Artık yolcu yolunda gerek.
Peki. Bana müsaade değil mi o zaman?
Tabii.
Okey. Adnan Bey'e de söyledim. Spazm sonrası kalp krizi çok olası. Allah korusun enfarktüs durumunda üç dakika içinde kişinin beyin ölümü, altı dakika içinde ağır beyin hasarı ve müdahale edilmezse on ile on iki dakika içinde ölümü gerçekleşebilir. Dikkatli olmanızda fayda var gerçi. Sen bütün bunları biliyorsundur. Ne yapacağını da bilirsin. Görüşürüz.
Ya Ferit, yine de adam o kadar yardım etti. Bir çayını içirseydim bari.
Ya tamam yardım etti de buraya karımla zevzeklik etmeye de gelmedi yani. Ona ne benim alemin derdinden, lanetinden.
Haklısın. Ama babanın sağlığı önemli şu an.
Bir tanem merak etme. Ben babamın sağlığını herkesten çok düşünüyorum. Şimdi bir kardiyolog arkadaşı arayacağım. Sadece işiyle ilgilenen, işinde iyi bir kardiyologla gereken konuşmaları yapacağım. Meseleyi çözeceğiz, tamam?
Tamam aşkım, sen bilirsin.
Düğünü bırakıp gelmen çok anlamlıydı. Teşekkür ederim.
O düğün ikimizin düğünüydü. Damatsız olmazdı.
Sen, <laughs> sen mecburen geldin yani.
Ben sana mecburum.
Ben de sana mecburum. Ben arayayım şu doktoru. Tamam mı?
Sen ara. Ben de biraz hava almış olayım.
Gel kızım.
Anne sen şaka mısın ya? Ben kalamam burada.
Kızım sana kaç kere söyledim ha? Terk ettiğim o eve ben bir daha gitmem. Kapıyı vurup çıktım eve geri dönmem.
Şimdi gurur yapmanın sırası mı? Kaç yıllık kocanın evi. Böyle otel köşelerinden daha mı kötü?
Gurur ne demek bilseydin zaten bunlar başına gelmezdi. Neyse, yarın öbür gün iş bulur çalışırım. Paramız olunca da daha iyi bir yere geçeriz.
Gerçekten iğrenç. Küveti bile yok. Ben kalamam burada, kusura bakma.
Kızım nereye gidiyorsun? Ne olur gir içeri.
Anne bak, gardiyanlar yeterince darladı beni. Bir de sen başlama.
Yavrum, ne olur senden rica ediyorum. Gel biraz otur konuşalım. Gitmek istiyorsan ondan sonra git. Doktor sana anne olamayacağını söylediğinde ne kadar üzüldüğünü hatırlıyor musun? Ama bak, sanki bir mucize oldu ve sen anne olacaksın. Artık tek değilsin. Senin canından, kanından bir parça taşıyorsun karnında. Belki şimdi pek bir şey hissetmiyorsun. Ama o bebeği kucağına alınca anlayacaksın. Ondan daha değerli hiçbir şey yok bu dünyada. İşte o zaman kendin için değil, bu bebek için iyi bir insan olmak isteyeceksin. Değişeceksin Hande. Karnındaki çocuk için değişmek zorundasın. Ben senin içini biliyorum anne. Bana öyle minicik elleriyle sarılan o küçük bebeğin yüreğini biliyorum. Sen kötü biri değilsin. Ama bu içindeki hırsların, öfken seni bambaşka bir yola sevk ediyor kızım. Yapma anne. Yapma ne olur, öfkene yenik düşme yavrum. Kendine ve bebeğine bir söz ver. İkiniz için yepyeni bir dünya kur annem. Her zaman senin yanında olacağım. Sana söz veriyorum.
Bak. Bak o burada. Seni duyuyor, seni hissediyor. Sen ne hissedersen o da seni hissedecek. Senin bir parçan artık o.
Bebek bana her şeyi unutturacak mı anne? Sadece sende gurur yok, bende de var. Benim bebeğim de görecek ne kadar güçlü bir annesi olduğunu. Senin o kader dediğin Azade'yle, Ayşe'yle, Ferit'le, hepsiyle bebeğim için savaşacağım ben. Yüreğim soğumadan rahat yok bana.
Kendine acımıyorsan bebeğine acı.
Sen benden neyin hesabını kesiyorsun Yaman?
Benden esirgediğin babalığın hesabını kesiyorum Adnan Bey. Besleme gibi sadakalarla büyüttüğün oğlunun hesabı bu. Bir kere bile başını sıvazlamadığın oğlunun hesabı bu. Anladın mı?
Senin bana kesmek istediğin hesabı ben kendime çoktan kestim. Ve bunun bedelini ödüyorum. Hala bunun bedelini ödüyorum oğlum.
Efendim?
Baba. Baba. Ayşe. Ayşe.
Ne oldu Ferit?
Babam yok.
Buradaydı, uyuyordu.
E yok. Gördün mü sen?
Hayır görmedim de nereye gitmiş olabilir ki? Tuvalete baktın mı?
Her yere baktım bak. Ya baba ne yapıyorsun Allah aşkına? Niye gidiyorsun ki ya? Ne bu acele Allah aşkına ya? Ne yapmaya çalışıyorsun böyle? Of. Baba. Babacığım neredesin sen Allah aşkına? Niye bize haber vermeden çekip gidiyorsun?
Haber versem gitmeme izin verir miydin ki oğlum?
E vermezdim tabii, senin yatıp dinlenmen lazım babacığım.
Telaşlanmana gerek yok Ferit. Ben iyiyim. Zaten kendimi iyi hissetmesem çıkmam herhalde, değil mi?
Ah be babam ya.
Bak Ferit, ben gerçekten iyiyim. Beni merak etme. Bazen oluyor böyle, sonra geçiyor. Sen karını üzme ve beni düşünme, olur mu? Lütfen.
Tamam baba.
Sen nasıl istersen öyle olsun. Ne diyebilirim ki? Kendine dikkat et yeter.
Tamam oğlum, tamam.
Hı. Efendim abi?
Heh. Ferit oğlum niye haber vermiyorsun ya? Ha? Var mı bir durum?
Yok abi yok. Babam da yok zaten.
Nasıl yok lan? Ne diyorsun oğlum?
E gitmiş. Aradım konuştuk. İyiyim diyor, beni merak etmeyin diyor ya. Yaptığı işe bak Allah aşkına.
Ha işte iyiymiş, iyiymiş, iyiymiş. Bak işte düğününüzün içine ettim. Bütün milleti ayağa kaldırdım, rahatladım demek istemiş.
Ya saçmalama abi sen de şimdi ya.
Ne oğlum öyle değil mi? Öldüm bittim ayağına, bütün milleti ayağa kaldırdı.
Ya bilerek mi yaptı adam? Allah Allah. O iyi olsun yeter. Mirza iyi dedi zaten. Kalp doktoruyla da konuştum. İlacını aldıysa takip edin dedi sadece.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gamsızlar uzun yaşar oğlum. Bu lafımı unutma tamam mı? Senin Allah'ım.
Yokmuş değil mi ortalıklarda?
Ya
Oğlunun en güzel gününü mahvetti. Şimdi kim bilir nerelerde gezip tozuyor.
Adnan Efendi.
Kalp Yarası A T V'de.